LOL karakteriyle dayı avlamak Katarina mı seçmişler gerçekten? Avlanır bu arada hocam.
Nasıl ya?
Kata'yı seçmişler oğlum.
Artık kanıyorlar mı hala?
Kata'ya inanılır bu arada.
Tüh ya, kaçırdık.
Necla Tanker.
<laughs> Gel bunu izleyelim, eğleniriz ya. Evet. <clears throat> Bakayım hemen okumadığım bir şey var mı? Kadir A bir kişiye abone etmiş. Kadir'cim teşekkür ediyorum. Kadir bir kişiye daha abone etmiş ve Kadir bir kişiye daha. Allah razı olsun Kadir.
Bu kızın sevgilisiyim. Ya bunu rahatsız
Dur.
Bir ulti attım, götürdüm.
etme, kötü olur sen.
Sesli mesaj.
Söylüyorum.
Bir Katerina bir Facebook hesabı açsa ismini ne koyardı?
Katerina.
Necla, soyadın Tanker. Bir ulti attım, götürdüm canının yarısını. Lux kaşarı, Ezreal'a yavşamış, yakalayacağım sarışını. Free kill aldığımı söyleyen olursa bana acımam s**erim anasını. Helalim olur musun? Karadeniz bölgesi ciddi evlilik sitesi. Hiç arkadaşım yok. Çekingen
İdealist Pikachu mu? Oy, harika bir abonemiz var artık. Mükemmel.
insanlar yazmasın. Delikanlı, açık sözlü insanlar yazsın.
A few moments later.
İyi geceler canım. Bu çocuğu bu kadar da delikanlıca demedik amın adam p***mış. İzle. Am kullanırsa cam açalım. İstersen beraber boşalalım. Tamam gel açalım beraber cam. Tamam arıyorum. Aha arıyor. Alo.
İlişkili yapıyor.
Zanaatkar.
<laughs> Zanaatkar.
Merhaba.
Merhaba.
Gözükmüyorsun.
Allah Allah.
Cam açayım mı? Açıyorum hemen camı, bekle. Ya dayı tamam açayım da. Bunun konuyla ne alakası var?
Ya
Merhaba. Arkadaşlık olursa yaz. Yazdım, azdım.
Yarak-
Ay pardon. Kabul edersen mesaj arkadaşlığı olur mu? Olur. Müslüman mısın? Evet. Tüh ya, Müslüman olmasan kamera açıp şov yapacaktım. Müslüman s*** yapmaz mı?
Adam haklı dedim.
Hani Ramazan ya, o yüzden dedim. Sen kaç yaşındasın? yirmi dört. Güzelsindir de. Evet, profil fotoğrafımdan belli değil mi? Nasılım? Bekar mısın? Hayır, değilim. Kocam var. Nerede şimdi? Sihirdar Vadisi'ne göreve git. Orası nere? Yurt dışı.
Sihirdar Vadisi.
Sakin, sakin insanların yaşadığı bir yer.
Sakin insanlar. <laughs> Abi bu çok iyi.
Allah rızası için totem at.
Totem için dua mı edilir amına koydum.
Lan totem için dua edilir mi lan?
Sabah halde böyleydim amına koyayım.
Merhaba, iyi mutlu geceler Necla Hanım. Nasılsın? Tanışmak isterim. Güvenilir, ciddi, azgın bayan arkadaş arıyorum. Yatakta çok sert ve azgınım. Doymuyorum yeminle. Aletim büyük ve kalın. Adam atmış. Dört tane fotoğraf atmış. Oğlum evlilik sitesinde Niye böyle bir video var lan? Selam Necla Hanım, onaylarsa var arkadaş. <laughs> Adam kelimeleri veriyor, biz
O ne demek lan?
İlk insan taşı
cümle kuruyoruz.
<laughs> Selam.
taşla birbirine vurup sigarasını yakıyor.
Mesaja bakabilir misiniz lütfen? Önemli, bekliyorum mutlaka. Naber, nasılsın? Kötüyüm ya, çok kötüyüm. Hayrola, ne oldu? Ya birisi arayıp duruyor beni. Engellesem de farklı hesaptan arıyor. Rica etsem ben sevgilisiyim birader, uzak dur bu kızdan diye sesli mesaj atar mısın? O aradığında telefondan ona dinleteyim. Bir kere sesli mesaj atabilir misin bana? Ya bu nasıl bu güvenlik test sistemi ya?
Alo, geliyor mu sesim?
Gayet inandırıcı aga. Ben olsam inanırdım.
Oha.
Teşekkür canım. Sen böyle atar falan yap, tamam mı? Delikanlılığını göreyim senin. Aşkım benim. Erkeğim.
Kardeş bu kızın sevgilisiyim. Ya bunu rahatsız etme. Kötü olur senin için. Harbiden söylüyorum. Sıkıntı yaşarız seninle, tamam mı? Akıllı ol, aklın başına topla, işine bak.
Ananı
Uğraştırma beni.
Of erkeğim benim ya.
Ben korktum aga.
Birazcık daha sinirli olsaydın keşke. Daha atsana. Ama çok sinirli ol böyle. Sinirden deliye dön. Azgın erkeğim benim.
Yumreyce dönüşüyor değil mi?
<laughs> Aha.
La bir daha bu kızı arama, senin anan bacın.
<laughs> Sinirliliğe bak.
Ananın başını
Ama duydum. En tutar, çıktığın yere geri sokarım. Bak bacı sen, tamam mı? Bu benim sevgilim, kadınım benim, tamam mı?
Kadir.
Kadınım. Kadınım.
Bacısın.
Of of erkeğim benim. Islandım ıslandım. Oğlum adam yalan attı ya. Bir de sesli atsana bir daha ama çok çok sinirlen, masaya falan vur.
Ya o.
Acaba ne attı, o kadar merak ediyorum ki.
Abi.
Anam bacın senin oğlum. Seni tutar bacın tamam mı? Anan bacın namusun benim kadınıma rahatsız etme, senin bacın ama yavrusu.
Patlıyorum çok kötü.
Abi çok cringe oldum amına koyayım. <laughs> Tüylerim diken diken oldu.
Korkudan değil mi abi?
Ah, çok ya o kadar korktum ki yani kadının kadınına bir laf ettim mi diye düşünüyorum şu an.
Vallahi arıyor.
Merhaba.
Yalar mısın?
Hem de nasıl?
Getir ağzını, geliyor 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 geliyor. Ya.
<laughs>
Oğlum bak telefon lan bak krize girdim krize
Bitti mi? Ha, bitmemiş.
girdim bak telefonu kıracağım ya.
Hayır.
Zaten ekranı kırık.
otuz bir yaşında abim var.
Zaten ekranı kırık.
Bir evlilik yaptı. dört sene oldu ayrıldı. üç çocuk var ama annesinde ciddi hanım. Oğlum Letgo mu burası lan? Letgo mu oğlum? <laughs> Sahibinden araba mı arıyorsunuz? Nasılsın? Azgınım canım. Sen nasılsın? Ben de canım. Ayak sever misin? Ayak parmaklarını yalar emerim. Ham ham diye ısırır sömürürüm. Benim ayaklara bak.
<laughs> Bir de sıkmış ya ayağımına koyayım.
Ne demek?
Amına koyayım. Isırır mısın canım?
Ne demek bir tane
Fotoğrafı beğendi. Bacaklarını okşarken ısınır.
Abicim kıl var amına koyayım, görmüyor musun?
Oha, büyütmedin mi ya? Fotoğrafı tam büyütmedim.
Adamın bacağında kazak var amına koyayım ya.
Emerim.
Bu adam. Bacaklarına
Nasıl grup lan bu? Ciddi engelli evlilik. Merhaba.
Nasıl ya?
Merhaba.
Ey.
Nerelisin? Yaş kaç canım? Yaş yirmi altı, Suriyeliyim. Ben de otuz yaş, İstanbul. Şu an ne yapıyorsun? Şu an yaramazlık yapıyorum. Eşlik etmek ister misin? Evet. Ara o zaman görüntülü.
Alo. Efendim?
Yüzünü
Arkada kardeşim var, bekle. Hazır mısın sen? Üçten geriye doğru say.
Yüzünü göreyim.
Tamam, say sen üçten geriye doğru.
Dayıyı çok dolandırmışlar belli.
Yüzünü göreyim.
Üç, iki, bir.
Selamünaleyküm. Şerefsiz köpek. Aşkım gel ya.
Canı sütyen, sütyen, sütyeni nereden samınladı?
Kardeşim şaka yaptı sana. Ara bir daha. Bir daha.
Ne?
Sütyeni diyorum, nereden samınladı o herif?
A A yüz birden.
Bir anda.
A yüz birden.
He.
Ceren bir de bize ekranı düzeltebileceğim mi?
Düşünmem lazım.
İyi, İzlemiyoruz tamam biz.
Bıdı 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 bıdı.
Teşekkürler.
Ben diyeyim.
Kameran açık değil.
Yine bozulabilir ama. Şu an ben de görmemişim.
Tamam, üçten geriye doğru say.
Üç, iki, bir.
Ananı avradım.
Anneanne çeke. <laughs> Abi çok iyi yapıyor bu çocuk ya trolleri.
Harbi ya.
İnan ki.